Şekilde A B C D bir dikdörtgen olarak verilmiş. A B C D K L M C, K L M C bir kare olarak verilmiş ve karemizin alanı yüz doksan altı birim karedir. B C doğru parçasının uzunluğu, dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu on iki birim olarak verilmiş. Bizden istenen dikdörtgenin alanı ne kadardır? Bir dikdörtgenin alanını bulabilmem için uzun kenar ile kısa kenarın çarpımlarını bulmam lazım. Dolayısıyla bu problemde önce bir uzun kenarı nasıl bulabiliriz ona bakalım. Şimdi uzun kenarı bulabilmem için bir orantı kurmam lazım. Karenin alanından faydalanalım. Karenin alanı yüz doksan altı birim kare olarak verilmiş. Burada K L M C karemizin alanı yüz doksan altı birim kare olarak verilmiş. Ben buna A kare diyeyim. Karenin alanı A kare. on dört eşittir A olur. Demek ki karemizin bir kenar uzunluğu on dört birimdir. Yani şuradaki uzunluğumuz, şuradaki K L, L M, M C, K M uzunluklarımızın her biri on dört. Ben şuraya bir on dört yazabilirim. on dört de buraya yazalım. Şimdi dikdörtgenimizin uzun kenarının uzunluğuna da biz x diyelim. Şuraya da x diyelim. Ben burada benzerlikten faydalanacağımı söylemiştim. Buraya alfa açısı diyelim. Alfa doksan, buraya da beta diyebilirim. Benzer şekilde buraya alfa demiştim. Buraya da alfa diyorum. Buraya da beta dedim. Yine alfa, beta ve doksan derece. Bu iki alan arasındaki benzerlikten biz problemimizi çözebiliriz. Alfanın karşısındaki kenar uzunluklarının ne olduğunu bilmiyorum. K B uzunluğu, D M uzunluğu soruda bana verilmemiş. Ama dikkat edersek K C uzunluğu on dört birim. Ee, benzer şekilde D C uzunluğu X olarak verilmiş. Yani e, beta'nın ve dik açıların karşılarındaki kenar uzunluklarını biliyorum. Öyleyse orantımızı kuralım. E, X'in X'in on dörde oranı. E, buradaki dik açımızın karşısındaki kenar uzunluğumuza X diyelim. Beta'nın karşısındaki uzunluğumuza da on dört dedik. Eşittir. E, buraya baktığımız zaman yine dik aç, açımızın karşısındaki kenar uzunluğu burada on dört olur. on dört olur. Beta'nın karşısındaki kenar uzunluğumuz on iki olur. on iki olur. X eşittir. Ee, içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman on dört çarpı on dört bölü on iki olur. Buradan biz x uzunluğumuzu bulabiliriz.
Hemen e, sadeleştirme işlemi yapalım. X eşittir yüz doksan altı bölü on iki olur. yüz doksan altıyı biz dörde bölsek x eşittir kırk dokuz bölü üç olur. X uzunluğumuz kırk dokuz bölü üç. Peki kırk dokuz bölü üç bulduktan sonra dikdörtgenimizin alanını nasıl bulacağız? Ee, uzun kenar çarpı kısa kenar. Hemen onu yazalım. Alan eşittir kırk dokuz bölü üç çarpı on iki. Buradan kırk dokuz çarpı üç ile on iki sadeleştirdik. Buradan dört kalır. dört eşittir yüz doksan altı birim kare olarak bulabilirim.